Neler yok tamam. O zaman üst kat. Üst kattan, üst kat.
Çok geç, çok geç.
Ocakta yağ deriz buna. Ancak eliyle yaptığı şey.
Ocakta yağ.
Biz bunu depolardan bulduk. Yani bunlar 5-6 yıl önce depodan bulduk. Gitmiş yani, gitmiş. Müsaadenizle efendim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Siz de kapı. Merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Siz de el emeği daha iyi oldum, daha mutlu oldum daha doğrusu. Merhaba, hoş geldiniz. Girişimci.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Daha
Ancak gerçek amacınıza şu an. Muhterem Denizlili hanımefendiler, bugün gözlerime inanamadım. Öylesine muhteşem, öylesine güzel, göz nuru, el emeği işlemişsiniz ki ilmek ilmek, sevginizi katarak, ellerinize sağlık, yüreklerinize sağlık ve Allah daha nicelerini nasip etsin, bin bereket versin diyorum. Bizi bir araya getiren, bugün buluşmamızı sağlayan Başkanımız Osman Zolan'a çok çok teşekkür ediyorum.
Şöyle hep beraber. Evet. Bugün
Sağ olsunlar, kendileri bizim davetimizi kırmayıp buraya geldiler.
Seve.
Gerçekten uzak yoldan geldiler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Seve seve geldim.
Evet. Biz sizleri çok seviyoruz. Türk halkı, Türk milleti sizi çok sevdi. Kendi bir ailesinin ferdi gibi gördü. O kadar evin içindeydiniz. Gerçekten gönüllerdeydiniz. İnşallah daha da Allah'ım uzun ömürler versin. Millet sizi sevmeye devam edecek. Tabii bugün üreten kadınlar bizim başımızın tacı. Kadınlar bizim başımızın tacı. Onlara fırsat vermemiz, sizlere fırsat vermemiz, imkan vermemiz gerekiyor. Yolumuzu açık etmemiz gerekiyor. Sizler hem duygularınızla hem üretim yeteneğinizle bu ülkeyi, bu şehri çok çok ileriye ve güzele götürdünüz. İnşallah bundan sonra da Allah'ım yolumuzu açık etsin. Hep birlikte daha güzele. İnşallah yarınımız bugünden daha güzel olsun. Evet Nahide Hanım, başarılar diliyoruz.
Belediye Başkanım Osman Başkanıma burada olduğu için, bana bu fırsatı sağladığı için, bütün üreten kadınlara bu fırsatı sağladığı için çok teşekkür ederim hepinize. Burada
Aldığınız eğitimlerden sonra yapacağınız bir pastayı beraber
Teşekkür ederim başkanım. Unutmayın isimleri, olur mu? Çıkınca görüşelim. Tamam, çekilelim. Buyurun.
Bayram. Elini sağlık. On parmağında on marifet.
Vallahi biz çok
Bizler de onurlanma sesi.
Elinize sağlık. Muhteşem olmuş.
Afiyet olsun.
Böyle.